Sevgili yarışseverler, 15 Kasım Salı günü Adana Yeşiloba Hipodromu'nda 6 koşulu yarış programında start alacak olan safkanların idman pisti görüntüleri gelecek ekranlarınıza. 1 numaralı Umut Bey içte ve arkada olan safkandı. Dışta önde ise Speedy Eda var. 13 Kasım günü İsmail Demir'le 1004, 400'ü 25.8 oldu. İçte arkada kalan 1 numaralı Umut Bey'in. 2 numaralı Blue Sea Wind ekranlarımıza geliyor. İçteydi, dışta ise Tante Ross var. 12 Kasım günü Mehmet Aydın'la Blue Sea Wind'in 850, 400'ü 25 oldu. Ortada olan 3 numaralı Bolt Case'ti ve Derin Diyar içte, Dread Sonya ise en dıştaydı. 13 Kasım günü Tamer Bali ile Bolt Case'in 850.3, 400'ü 25.3 oldu. 4 numaralı Chopper ekranlarımıza geliyor. 13 Kasım günü Emrah Sincan idaresinde piste çıkan bu safkanın 850.8, 400'ü 25.4 oldu. Dışta 5 numaralı Didi Ruba, içte ise Mamba Mentality var. Hüseyin Budak'la 13 Kasım günü Didi Ruba'nın 850, son 400'ü 24.5 oldu. 6 numaralı Federico Bünyamin Polat idaresinde 13 Kasım günü 637.5, 400'ü 25.2'lik bir galopla son çalışmasını tamamladı. Dışta 7 numaralı Ghost Runner, içte ise Proventus var. Onur Bolat'la 7 Kasım günü Ghost Runner'ın 1000'i 1.8, 400'ü 24.7 oldu. Ankara'da çalıştı Ghost Runner. 8 numaralı Kevin Lomax ekranlarımıza geliyor. İçteydi, dışta ise Yakarca var. 13 Kasım günü Harun Çanakçı idaresinde 639.6, 400'ü 26 oldu. 9 numaralı Paladin dıştaydı. İçte Real Chance var. Batuhan Okande ile 13 Kasım günü 636.8, 400'ü 24.4 oldu dışta olan Paladin'in. 10 numaralı Pehlivan ekranlarınıza geliyor. 13 Kasım günü Ahmet Dost idaresinde 851.3, 400'ü 25.6 oldu. Dışta 12 numaralı Glow Main, içte Murat Ağa var. 13 Kasım günü Mehmet Kıyak idaresinde Glow Main isimli safkanın 850.7, 400'ü 25.4 oldu.
1 numaralı Alator 13 Kasım günü Hasan Yıldırım idaresinde çalıştı. 800'ü 52.4, 400'ü 26 olan yarış galobuyla idman pistinden ayrıldı. 2 numaralı Efe'lerin Efesi 12 Kasım günü İlhami Göçer idaresinde çalıştı. 1000'i 5.2, son 400'ü 26 oldu. 3 numaralı Red Ninja Abdullah Çankaya ile 13 Kasım günü çalıştı. 800'ü 51.5, son 400'ü 25.7 oldu. 5 numaralı King Ken ekranlarımıza geliyor. 13 Kasım günü Nizamettin Demir'le çalıştı. 800'ü 50, son 400'ü 25 oldu. 6 numaralı Çisil dıştaydı. İçte ise Differente var. 13 Kasım günü Recep Karakaya idaresinde 850, son 400'ü 25.2 oldu. 7 numaralı Atlas'ım Abdullah Çankaya idaresinde 12 Kasım günü çalıştı. 800'ü 51.6, son 400'ü 25.6 oldu. 8 numaralı Sirius Black Özgür Ordu idaresinde 13 Kasım günü 800'ü 51, 400'ü 25.5 olan yarış galobuyla geliyor ekranlarınıza. 9 numaralı Take Off Hasan Altundağ idaresinde 13 Kasım günü Şanlıurfa'da ve iç pistte çalıştı. 800'ü 54.3, son 400'ü 26.5 oldu. 10 numaralı Mia Chicha Özgür Ordu idaresinde 13 Kasım günü 800'ü 51.2, 400'ü 25.4 olan galobuyla idman pistinden ayrıldı. 11 numaralı Kimoland Ahmet Dost idaresinde 13 Kasım günü 800'ü 53.2, 400'ü 26.5 olan yarış galobuyla son çalışmasını tamamladı. 3 numaralı Viyana Valsi ekranlarımıza geliyor. 12 Kasım günü Hüseyin Tekin idaresinde 800'ü 51, son 400'ü 25.8 oldu. 4 numaralı Golden Sixty Veysel Tekin idaresinde 13 Kasım günü çalıştı. Bu safkanın 600'ü 39.4, son 400'ü 25.8 oldu.
5 numaralı Yakarca dıştaki safkandı değerli izleyenler. İçinde ise Kevin Lomax var. 13 Kasım günü Özgür Polat'la Yakarca'nın 639.6, 400'ü 26 oldu. İçte 6 numaralı Demir Kızım, dışta ise El Queen var. 13 Kasım günü Emrah Sincan idaresinde Demir Kızım'ın 800'ü 50.3, 400'ü 25.3 oldu. Önde 7 numaralı Kum Teper var. Arkada kalansa Oğlum Doğu. 13 Kasım günü Bünyamin Polat idaresinde dışta önde olan Kumteper'in 850, 425 oldu. 1 numaralı Megastar ekranlarımıza geliyor. 10 Kasım günü Ozan Bulut'la Ankara'da 428.7'lik kısa düzlük sprintiyle geliyor ekranlarınıza Megastar. 5 numaralı Kervantay 14 Kasım günü Ramazan Bayram İdaresi'nde Adana'da bir kenter yaparak son çalışmasını tamamladı. Önde 6 numaralı Yücel, ortada Kaşemumkara, arkada Cevher vardı. Önde olan 6 numaralı Yücel'in 13 Kasım günü Uğur Demir'le 641, 427,5 oldu. 1 numaralı Real Chance içte, dışta Paladin var. 13 Kasım günü Kadir Demirel idaresinde 636.8, son 400'ü 24.4 oldu. 2 numaralı Sefam Olsun 13 Kasım günü Halil Köse ile çalıştı. Bu safkanın 400'ü 23.3 olan kısa düzlük sprintini izliyorsunuz. 3 numaralı Scarlett Abdullah Çankaya ile 13 Kasım günü 800'ü 52.8, 400'ü 25.5 olan yarış galobuyla idman pistinden ayrıldı. 4 numaralı Venice ekranlarımıza geliyor. 12 Kasım günü Hasan Yıldırım idaresinde çalıştı. 800'ü 51.7, son 400'ü ise 25.6 oldu. 5 numaralı Moon Fairy Ahmet Özyiğit'le 13 Kasım günü iç pistte çalıştı. Bu safkanın 800'ü 53.5, 400'ü 26.7 olan galobunu izliyorsunuz. 6 numaralı Mia Dora 14 Kasım günü Erhan Demir idaresinde bir kenter yaparak son çalışmasını tamamladı.
9 numaralı Ketiken ekranlarımıza geliyor. 13 Kasım günü Ali Emre Tülek idaresinde çalıştı. 800'ü 52.8, 400'ü 26.3 oldu. İçte 2 numaralı Aşkartay, dışta Mir Kartalı vardı. Hüseyin Tekin'le 13 Kasım günü Aşkartay'ın 600'ü 43.5, son 400'ü 29 oldu. 8 numaralı öz oyuncu Mehmet Aygün idaresinde 13 Kasım günü 800'ü 58.3, 400'ü 29.3'lük yarış galobuyla son çalışmasını tamamladı. 9 numaralı Sait Bey 13 Kasım günü Zeki Özyiğit idaresinde çalıştı ve 400'ü 28.5 olan kısa düzlük sprinti ile geliyor ekranlarınıza. 10 numaralı Golden King Tuncay Bulama idaresinde 13 Kasım günü Adana'da 400'ü 28 olan kısa düzlük sprinti ile son çalışmasını tamamladı. 14 numaralı Pala Salih 13 Kasım günü İsmail Demir'le çalıştı. Bu safkanın 800'ü 56.4, son 400'ü 28 oldu. 18 numaralı Efkarlı Efe İsmet Akkılıç'la 12 Kasım günü Adana'da iç pistte çalıştı. Bu safkanın 800'ü 58.6, son 400'ü 29.5 oldu. Sevgili yarışseverler, Adana İdman Pisti programını izlediniz. Hepinize keyifli seyirler, bol şanslar diliyoruz. Hoşça kalın.